Birader afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol, sağ ol.
Aman kardeşim dikkatli ya. Tekir Eyüp vardı bizim. Böyle yiyordu karşımda aynı senin gibi. Dedim beraber yiyelim kardeşim, çok gelmesin sana. E, yok dedi, ben kendim yiyeceğim dedi. Dedi ondan sonra boğuldu öldü kardeşim.
Ha?
İşte ölümün bizi nerede beklediği belli değil kardeşim. En iyisi biz onu her yerde bekleyelim değil mi?
Ha, buyur beraber yiyelim, buyur.
<laughs>
Buyur buyur sen de al.
Eyvallah kardeşim, eyvallah ya. Sağ olasın. Neli bu ya? Ha- hangisinden yemeği seversin kardeşim?
Yalnız bir şey diyeceğim.
Mermi yemeği sever misin kardeşim?
Aa, yok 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 yok.
Ya ben de öyle düşündüm evet. Bana geçen sokakta pis yapan sendin değil mi lan milletin içinde?
Abi bilemedim, affet öyle görünce.
Yanıltmasın senin melek bakışlar aslanım.
Abi
Bazen şeytan bile beni ayakta alkışlar.
yanlış anladın abi beni.
Mezarlıklar hep yanlış anlaşılanlarla dolu delikanlı.
A- abi onu atma abi, o, o bardağı atma abi.
Yalvar köpek! Yalvar!
A- atma abi, kulun kurbanın olayım, yapma abi.
Ah elimden kaydı ya.
Abi, abi niye?